İzleyelim. Big Flight.
Pert ettiniz beni. Efendim?
Ersin abi.
Heh, söyle kardeşim.
Ersin abi Royal Pass alır mısın bana?
Royal Pass alırım. Alırım ama onu uyandırma.
Bak bak.
Alırım. Alırım ama
yan yan gidiyor bak.
Ya abi yani.
Elini gördün mü? Eli nasıl böyle gidiyor?
Tıp sahasına hadi. Hadi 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 eğitim.
Hadi abi gidelim bir gidip gelip.
Beyler bize de ekmek çıkar mı ekmek? Ananı ki alamadım. Alamadım. Alamadım abi.
Şuralar bir karışık, arada kalacağım ha. Fark ettiler, oha.
Yıkılmadım, Ayaktayım.
Lan.
Gönderdim. Hangarın tepesinde bir füze gibi gönderdim yemin ederim. Buradan sonrası bak. Oradan sonra bu müzenin altında bak.
Kapetle beni. Wow!
<laughs> Abi otuz saat Enes'i oraya atmakla uğraştım. Yapması gereken şey çatıdan o uçağın üstüne atlamak. Yani çatıdan o uçağın üstüne atlayacak ve bitecek yaptığı şey. Sonrası bak. Oradan sonra bu müzenin altında bak.
Kapetle beni. Wow!
<laughs> Şu uçağın tepesine çıkılması gerekiyor ama bu kolsuz.
Selam aleyküm. Allah.
Ya Allah. <laughs> Bir şey diyeyim, bunu Cihan geçen yapmıştı değil mi? Bu sefer yapamamış.
Selam aleyküm. Allah.
Ya Allah kahretmesin ya. İçeri girmiştim. Tam içeri girmiştim ya.
Video gibi kaostan acaba atıldım mı?
Aynen bir kaos. Ananı! Senin Allah canını alsın.
Yattım. Altı bandaj attım.
Barış abi al kaskı.
Bunu ne yaşadık ne yaşamadık, tamam mı? Unutma.
Kanka bak içeride. Bir yerden adam çıkabilir. Bir yerden içeride Memo. Hemen içeride.
İçeride abi. Memo.
Bomba atıyor zaten abi. Dikkat et.
Lan attığım yere bak ya.
Haydi abi. Direkt vurun ha. Direkt vurun ha. Hiç şey yapmayın.
Ya nereye atıyorsun ya? Abi ne saçma bir şey ya bu.
Arkadaşlar kurabiye yiyorum, kusura bakmayın.
At...
Çok güzel abi. Sağ alta var ya.
Nereye attın?
Ali canımsın kardeşim, çok sağ ol.
Bunlar da varmış. Oğlum sevinemiyorum bunları. Oğlum.
Kesene bereket.
Ana! Oha! Çok güzelmiş bu. Asi General maskesi. Caner'e benziyor lan bu. Vallahi vallahi sana
Biraz insaf, el insaf, kaç tane roket attınız ya?
Kaç bak.
Canım ağır silah modu çekti yemin ederim.
Abi kaç tane- M iki yüz iki dörtlü R P G. Oğlum üstüme şey falan atsaydın, ne bileyim atom bombası, hidrojen bombası falan yok muydu bu?
Kardeşim külah var mı? Dondurmacı gibi.
Komik mi lan?
Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam. Komik mi lan?
Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam.
Hayır. Abi selamünaleyküm. Ben geliyorum da beni bir vurmayın la.
<laughs> Oğlum ağzım dolu gülemedim ya. Aleykümselam deyip kapıyı kapatıyor ya, çok komik. Ferhat'cığım seni seviyorum kardeşim. Buradan öpüyorum seni.
Ne oluyor lan? Hileyim. Allah çarpsın hileyim.
Bak dur lan, dur dur Ego Ego Ego. Ego bak sana bir şey hatırlatacağım. Bak gözün gözünden bir yaşlık edecek. Bak bak gel. Bu kim oğlum, bu Ego değil mi? Kanka eli, o M dördü versene, sana iki tane M dört yapıp vereceğim.
İki tane M dört.
Senin zekalı seviye üç yeleğimi kırdın ya. Ver şunu. At avu. At at.
Abi A V M'yi verecek mi?
Vereceğim, A V M değilim zaten.
<laughs> Şu an, şu an verdim abi.
Ben, ben arabadayım abi.
Ya abi millet birbirinin anasını bile öyle zırh
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Avuk takası yapıyor ya.
Kocaeli. Kocaeli.
Abi, abi öldüreceğim mi?
Aynen. Kocaeli'ye buradan selam olsun. Aynen öldüreceğim kardeşim ya.
Abi öldüreceğim mi?
Ego yapma.
Ee, ne yapıyorsun?
Hayran olun, beğenin, paylaşın, abone olun.
Evet. Lan! Lan oğlum! Şşt! Stop! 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 Lan stop!
Real this time.
Lan bir mermim gitti ya. Dört kişi misiniz?
Ben yeni P U B G Mobile hesabı açacağım.
Bilmiyorum.
Yemin ederim bu videoya gelen her bir like, aha da bu gördüğünüz bunu hiç otuz kere izledik ya.
Kaç? üç, üç o zaman, üç.
üç numara.
Arkadaşlar atıyorum biz rakip takımız. Gelsek size böyle yol ortası bassak ne olacak? Ha? Ne olacak?
Arkadaşlar hadi. Hepimizi öldürüyorum arkadaşlar. Hepimizi öldürüyorum. Hepimizi öldürüyorum.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Nerede? A F K mı ne yapıyor?
Abi kaskına vurma, kaskı bana lazım.
Nerede? Ah.
Kaskı bana lazım.
Bro. Hey.
Ne var lan?
Neyse, thank you.
Sen aşağı sıkışıyormuşsun. Gel. Gel gel buradayım. Gel. Şöyle gidiyormuşsun sen. Buraya almazsa al abi. Onunu Oha! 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 Çık şuradan. Çık şuradan.
Hadi. Dur, şu bombalar bitsin.
Bomba attı. <laughs> Bırakayım abi kar topunu bir sıkıştırsana, nasıl olacak?
Merhabalar. Oğlum bunu bitmiyor burası.
Dostlar arkadaşınız şöyle biraz sağlı duruyor abi. Buradan böyle bunu yamuklamasına. I believe I can fly. Abi tut şunu artık be.
Beni bir sal lan, beni bir sal. Arkadaşlar sizi bulmak zorundayım bu arada artık ya. İzniniz var mı?
Yok yok vurma abi.
Abi yok abi biz gidiyoruz abi Allah'a emanet.
<laughs> Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Aleykümselam. Etek giydirecekmişsin bana. Nonni mi olacağım, nonoş mu olacağım ben?
Aynen.
Bana etek giydireceksin.
Maçtan, hadi bakalım maçtan sonra göreceğim.
Maçtan sonra göreceksin.
A few moments later.
Alo.
Ee, seni mi kıracağım ya? Etek giyeyim al.
Ya üstünü soyun.
Yanıyor değil mi?
Ayşan kalkmış.
Sıkarsa vururum.
Ne güzel kill salıyorlar değil mi bak, yemin ederim. Bak Free takımındaki bu olay var ya, mükemmel ya. Yani çok güzel kill salıyorlar. Kötü oynayan oyuncuyla iyi oynayan oyuncuyu çok iyi ayırt edip e, savunma mekanizmalarını çok sağlam tutuyorlar ve o sıra Ersin vurup geçiyor yani. Gerçekten harika.
Bu kim? Sen kimsin oğlum? Sen kimsin?
Sen kimsin?
Barış abi sana loot getirdim.
Ha Arda'mış, Arda kusura bakma.
Arda'ymış dedin, loot'u sen aldın peze.
Buraya kadar izlediysen senin yerin bende ayrı. O yüzden buraya kadar izleyenlerden abone olmayan varsa çok gönül koyarım. Tam şu an abone olan kardeşlerim için açıyorum bunu. Bak senin için. Attığın fişekten A V M
Kamerası çok güzel ya. Ben de bir kamera alacağım da. Bu kadar kaliteli almayacağım da yine de baya güzel bir şey alacağım.
Çıksın inşallah Rabbül Alemin. Drop'tan da Sıçtım galiba. Oğlum niye abone olmadınız? Ol
Güzel kardeşim. Üçüncü kez seni fullledik. Bize üç kere boya verdin. Artık K F C Can teşekkür ederim Can. Çok sağ ol. Kesene bereket. Ederim. Oğlum bugün attım videoyu ben daha. Nasıl bu ne hız ya?
Sıçtım galiba. Oğlum niye abone olmadınız? Ol
Güzel kardeşim. Üçüncü kez seni fullledik. Bize üç kere boya verdin. Artık malzemeyi ya da S K S'yi ver. Malsan eğer yine boya verirsin. Bize mal olmadığını kanıtlamak için malzeme ya da S K S'yi ver.
Lan oğlum.
Eray Kaya çok teşekkürler kardeşim, çok sağ ol. Killer Boy eyvallah dostlar, canımsınız.
Oyun bitti. Son adamı vurdum.
Lan oğlum Erdem bir sal peşimi ya. Oy, güzel güzel güzel. Şu Erdem mi?
Coins kasmak ne demek Ali?
Lan adam olacaksın adam. Adam olacaksın adam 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 olacaksın, anladın mı? Adam. Adam olacaksın adam adam.
Hadi vurdum bir.
Gösteren var mı abi, açık gösteren?
Açıkta açıkta açıkta.
Şurada şurada abi. O ne lan?
Abi bu ne?
Fişek attı.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Oğlum dur. Ne? Ne? Hayır. Hayır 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 hayır.
Öldü.
Hayır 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 hayır. Neden? Kendimi vuracağım şimdi, neden?
Oğlum Cody Shop da orada kaldı değil mi? Dur.
<laughs>
Neyse kalsın bir şey. Güzel. Gayet gayet güzel bir videoydu. Kaçıncı olduğumuza bir bakalım ya. Valla ben bunu sardı bu beni ha.